Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle neydi oyun ismi? World War 3 oynuyoruz. Yani 3. Dünya Savaşı. Burada gelişiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir gelişim ben 2 dakika şurada. Bakın şöyle yaparsanız farenin sol tıkını uzun basarsanız yukarı çektiğinizde hepsini seçmiş olursunuz. Bunu seçelim. Aslında bu da güzeldir. Bunu seçebilirsiniz mesela. Ama bunun yani bu sonra ya da tankı geliştirirsiniz ya da bunu geliştirirsiniz. Tank mı daha iyi? Bu daha iyi ama bu daha iyidir. Bunu seçebilirsiniz. Hemen arkadaşlar fabrika üretim yerleri yapalım. 2 dakikada şurada. Hazırda zaten var. Küçük bir ülke olduğumuz için. Şimdi nerede? Şu ülkeye saldırmayı düşünüyorum. Kuzey İrlanda'ya. Ondan hemen bir çıkartma yapalım. Ama burada bir bölmemiz lazım. Bu buraya gidecek. Buraya top atış yapacak. Buradakilerse. Ben şuradaki alamaz mıyım? Çıkartma yapacağım, dur. Abi ne yapıyorsun ya? Elimin ayarını heyecandan yanlış yere tıkladım. Ben çıkartma yapıyoruz oraya. Çıkartma diyorum. Bakın kaç saatte veriyorlar? 15 saatte. Şu şeyden mi veriyoruz? Kuzey İrlanda'yı savaş ilan ettik. Bak gördüğünüz gibi hemen inşa ettim. İstersen burayı da fabrika kurabiliyor muyum? Hayır, kuramıyorum. Şurada gördüğünüz gibi değerli bir celfer var ama bu celferi almamız lazım. Bu hariç. Sonrasında İskoçya'ya saldıracağım. İskoçya'yı Birleşik Krallık bir çıkartma yapmış. Bir hareket çıkarmış. Hedefim şu adaları almak. Bu adayı komple alıp topraklarımı katmak. Burada nasıl bunu da seçebilir miyim? Ya bu bir olalım. Birlik olalım. Ulan şunlardan biraz bolca alacağım. Allah lazım bize çünkü. Bak şu bitmez. Para bitti ama. Ondan sonra işte burayı çıkartma diyorum ya. Ne çıkartması işte helikopter almak istiyorsanız iki gibi diyor. Uçak almak istiyorsanız var. Gemiyle savaşabilirsiniz. Devriye botu gelmiş. Helikopter gemisi gelmiş. Kruvazör gelmiş. Destroy yok. Ha, destroy dedim bu. Bu yoktu. Şu yoktu. Şu yoktu. Ne yapacağız biz? Ya hava savunma sistemi alacağız ki öyle yapacağız. Kendimizi havada savunmaya çalışacağız. Dediğim gibi. Ama Birleşik Krallık'ta da oğlum benzin bile var ama bizde benzin üretilmiyor. Bakın. Bizde de üretiliyor.
Bir tane gemi çık yerimiz var. Aa, 4 tane var. Bir tane de uçak yerimiz varmış. Burada evin elim havada değil bu arada. <laughs> Havada gözüküyormuş lan burada bakın. Şimdi bu buradan böyle yaptık. Burada bir gelişme var mı? Aynen. Aa bak bak bak, Belçika'ya bak. Fransa'yı saldırmış. Toprakta almış. Yok, şu anlık bir buraya gitme varacak. Buradan sonrası şu topraklarını şuraya kadar alır. Beyaz Rusya var. Başkentte bayağı asker olur. Dediğim gibi. Başka ne varmış? Bakıyorum. Gücü yoktur bu arada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.